İki polisin ihraç edildiğini öğrendik. Evet, aslında geçen dönem milletvekilliği görevini yürüten Zeynep Gül Yılmaz yargılanmalıydı. Kamu görevlilerine hakaretten yargılanmalıydı. Ama üzülerek söylüyorum ki Zeynep Gül Yılmaz bugün milletvekili değil. Bugün o mağdur ama iki tane polisimiz hem hakarete uğradı hem de ihraç edildi. Ben İçişleri Bakanlığı'nın bu kararını tekrar gözden geçirmesini ve bir parça mahcubiyet yaşamasını öneriyorum. Hiç kimse bu ülkenin polisine hakaret edemez ama AK Partiliysen böyle bir özgürlüğün var ve hem hakarete uğratıp hem de ihraç ettirebiliyorsun. Çok ilginç. Seçim döneminde İçel İdman Yurdu'nun şampiyonluk maçında Sayın Nebati maça geldi. Büyük bir tepkiyle karşılandı. Orada bazı tezahüratlarda bulundu taraftarımız. Aynen şunu söyledi. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mecliste Hizbullah istemiyoruz. Şimdi bu tezahüratı yapan birçok taraftar gözaltına alındı. Ve savcılığın talimatıyla gözaltına alınan bazı ifadeleri aldık. Emniyet şunu soruyor. Mustafa Kemal'in askerleriyiz ve mecliste Hizbullah istemiyoruz şeklinde sloganlar atmışsınız. Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda ifadeyi alıyoruz. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki herkes mecliste Hizbullah istemiyor. Çünkü Hizbullah bir terör örgütü. Bunu söyleyen bir yurttaş gözaltına alınıyorsa bu bir utanç meselesidir. Ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sözünden rahatsız olan bir savcı varsa zaten bu görevi yapmasın. Ama geldiğimiz nokta şu. Aslında bu bir itiraf. Yani AKP yönetimi, AKP'li eski bakanlar maalesef ki bu taraftarlardan şikayetçi oluyor ve sorulan iki soru bu. Utanç meselesi. Eğer bu suçsa bu suçu hepimiz işliyoruz. Hizbullah bir terör örgütüdür ve onu biz mecliste gerçekten istemiyoruz diyebiliriz de bunu. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ha, bundan rahatsız oluyorlarsa, böyle bir yapının uzantıları mecliste ise, bu yüzden şikayetçilerse bunu daha net bir şekilde söylemeliler. Sadece Mersin'de değil, Fenerbahçe-Trabzon maçında ve yine birçok statta bu tür tepkiler vermiş insanlar. Demokratik bir hak, anayasal bir hak ama bununla ilgili gözaltılar ve ifade alınması utanç meselesi. Diğer bir konu, Asgari ücret belirleniyor ama ekonominin durumu ortada. Mahkemeleri arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız yoğun bir şekilde inceliyor. Sulh hukuk mahkemeleri tamamen kira davaları, tahliye davaları, kira tespit davalarıyla uğraşmak zorunda. Binlerce, yüz binlerce insan sokakta kalma tehdidiyle karşı karşıya. Biz asgari ücreti belirliyoruz. 11.500 lira mı olacak, 12.000 lira mı olacak, 14.000 lira mı olacak? Değerli arkadaşlar, bugün Ankara'da, İstanbul'da 12.000 liradan daha ucuz bir ev yok. Ama asgari ücret 11.500 lira mı olacak? Üzülerek söylüyorum, aslında seçimin ana konusu buydu. Bugünün de gündemi bu. Derin yoksulluk, yoksunluk. Eğer bir ülkede bir işçi aldığı bir aylık maaşla bir ev kiralayamıyorsa, yüz binlerce insan tahliye davasıyla sokakta kalma tehdidi varsa neyi konuşuyoruz? Neyi konuşuyoruz? Ve üzülerek söylüyorum, asgari ücret belirlenecek ve neye göre belirlenecek, hangi kıstasa göre belirlenecek bilmiyorum ama son 2 yıldaki kira artışlarına göre belirleseler herhalde 25 bin lirayı bulur asgari ücret. Türkiye derin bir yoksulluk, derin bir yoksulluk, ekonomik buhran içerisinde. Seçimin konusu buydu aslında. Sürekli buradan uzaklaştılar. Sürekli algıyı bambaşka, yapay bir gündeme getirdiler. Ama asıl gündemin bu olduğunu yaşayarak hepimiz öğreniyoruz. İşte dolar %20 arttı. Akaryakıttan, gıdadan, kiraya kadar her gün zam geliyor. Ve bu şartlarda asgari ücreti nasıl belirleyeceğiz? Ben şunu söylüyorum. Ne verdiğiniz önemli değil. Verdiğinizle ne alabildiğimiz önemli. Bir devletin en temel görevi yurttaşlarının barınma ve beslenme sorunlarını çözmektir. Bugün barınma sorunu almış başını gidiyor ve çocuklar, aileler temel besin maddelerini alamayacak durumda. İşte seçimin konusu buyken bu gündemi çirkin bir senaryoyla, kötü bir oyunla insanların iradesi fesada uğratılarak bambaşka bir yere koydular. Seçimde bunları konuşamadık. Bugün konuşuyoruz. Konuşmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, sorularınız da olacak. Ekonomi ve adaletten de herhalde farklı sorularınız olacağını tahmin ediyorum. Onların da hepsine cevap vereceğim. Ama bir şey de son olarak söylemek istiyorum.
Dün meclis yemin töreninden sonra ilk kez toplandı. Çok üzüntü verici bir olayla karşılaştık. Meclis başkanı meclisin kalitesini, duruşunu, yasama faaliyetlerinin kalitesinden bahsetti. Bunu hep beraber korumamız gerektiğini söyledi. Ama Meclis Başkanlık Divanı'nın oluşumunda anayasayı ayaklar altına alarak tarafsız olmadığı açık ve net olmasına rağmen kendisini onun dışında tuttu. Komisyonlara daha fazla üye almak için, MHP'siz bir şekilde çoğunluğu sağlamak için bunu yaptı. Anayasanın 94, iç tüzüğümüzün 9, 10, 11. maddelerine rağmen tarafsız olmayan bir meclis başkanı, parti üyesi meclis başkanı, grup toplantılarında Recep Tayyip Erdoğan'ı sürekli olarak karşılayıp eşlik eden bir meclis başkanı tarafsız olduğunu iddia etti ve o divanda adını yazdırmadı. Eğer ki ilk oturumda anayasayı çiğniyorsak, anayasayı ayaklar altına alıyorsak, anayasanın kesin hükmüne rağmen bir karar alıyorsak gerçekten bu 5 yılda işimiz çok zor. Ben öncelikle meclis başkanını anayasa ve iç tüzüğe uymaya, her adımını ona göre atmaya davet ediyorum. Anayasayı bir kenara bırakırsak işte Can Atalay tutuklanır, tutukluluğu devam eder. 15 yaşında Metin tutuklanır. Hizbullah istemiyoruz diyen taraftarların hepsi gözaltına alır, belki onlar da tutuklanır. Anayasa, yasalara uymamız lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki sorunuz varsa da cevaplandıracağım.
Asgari ücretle ilgili konuştunuz ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir teklifi olacak mı bu konuda? Yani net bir rakam duyacak mıyız CHP'den?
Tabii ki bu konuda bir teklifte bulunacağız ama bunu belirlemek de çok zor. Çünkü Türkiye'de yaklaşık olarak geçen Mayıs'tan bu Mayıs'a kadar 5,5 milyar dolarlık bir para basılmış. Bu 200 liralık banknotlar. Nerede kullanıldı bunlar? Seçimde kullanıldı, seçim ekonomisinde kullanıldı. Ve şimdi onun acısını çekiyoruz. Paramızın değeri o kadar düştü ki. Yani 14 lira belirledikten sonra 3 ay sonra kira 20 lira oluyorsa, et 1000 lira oluyorsa, süt 30 lira oluyorsa, ekmek 10 lira oluyorsa bunun ne önemi var? Bir an önce ekonomiyi toparlamak, döviz dengesini, faiz dengesini bir noktaya getirmek ve paramızın değerini korumak zorundayız. Yoksa 2 ayda bir asgari ücrete zam yapmak zorunda kalan bir iktidar olacak. Ve yine söylüyorum, ne verdiğin değil, verdiğinle ne aldığımız önemli. Biz bir rakam vereceğiz. Belki başta o rakam insanları tatmin edecek. Ama bu bozuk düzen ve bu ekonomi yönetimiyle 2 ay sonra o da yetersiz olacak.
Bir rakam belli mi?
Bunu tabii ki parti, MYK ve bundan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız toplandıktan sonra açıklayacak.
Can Atalay'dan bahsettiniz kısaca ama tutukluluk hali devam ediyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, az önce de söyledim. Türkiye'nin son 12 yılda yaşadığı en büyük sorun hukuksuzluk ve adaletsizlik. Bir mahkeme düşünün, Yargıtay düşünün, Anayasa Mahkemesi net bir şekilde bir karar vermiş. Geçen dönem Gergerlioğlu ve tutuklanması ile ilgili bunu yapamazsın demiş, dokunulmazlığı vardır demiş ve buna rağmen Anayasa Mahkemesi kararını tanımayan bir mahkeme, yüksek mahkeme şu anda milletvekilimizi, meclise üye bir milletvekilini cezaevinde tutmaktadır. Bunun hiç tartışılacak bir konusu yok. Her geçen dakika, her geçen saat ve gün büyük bir hukuksuzluğu ve ayıbı ortaya koyuyor. Artık Anayasa Mahkemesi kararını Yargıtay ve yerel mahkemeler tanımıyorsa yapacak da çok fazla bir şey yok. Ama buna meclis başkanının ilk toplantıda söyledik, ilk ziyaretinde söyledik. Gelin bir duruş gösterin. Milletvekili tutuklu, haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklu, serbest kalması için bir açıklama yapın dedik. Dedi ki mahkemenin kararına bakacağız. Aynı şey Adalet Bakanı için de geçerli. Biz yargıya talimat verin demiyoruz. Ama yargı bir yerlerden talimat alıp Can Atalay'ı tutuyorsa bu utanç verici bir meseledir. Otursunlar, Anayasa Mahkemesi kararını okusunlar, anayasaya baksınlar ve bu esarete bir an önce son versinler.
Bir de CHP'de de gelişmeler oldu seçim yenilgisinin ardından. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir görüşmesi oldu. Yaklaşık 2 saat. Bu görüşmede sizce hani neler konuşuldu? Yani bir bilgi var mı sizde? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir ek yapabilir miyim buna? Dün de Genel Başkan'ın belirli açıklamaları oldu. Özellikle Kaptan Liman benzetmesi yaptı ve sonrasında da değişimin önünü de açacağım dedi. Bu açıklamaların ardından hemen bugün İmamoğlu'yla da bir görüşme oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Bir seçim sürecini yaşadık. Ve Cumhuriyet tarihinin en karanlık ve şartları en adil olmayan bir seçimini yaşadık. Seçim bürolarımız basıldı.
Kadın kollarımız, kadınlarımız, gençlerimiz kan döküldü, yaralandı, bıçaklandı, sürüklendi. Nebati, Mersin'deki seçim kampanyasında cebinden sürekli her gittiği yerde 1000 ve 5000 liralık market kartları dağıttı. Bugün nerede dağıtıyor mu merak ediyorum. Milyarlarca liralık para harcandı. Devlet kanalından, TRT'den ve havuz medyası, yani bizim paramızla oluşturulmuş, Ziraat Bankası'nın parasıyla oluşturulmuş kanallardan hepimize hakaretler edildi, iftiralar atıldı. Ve o şartlarda bir seçime girdik ve kaybettik. Bunları mazeret olsun diye söylemiyorum arkadaşlar, bakın. Biz bunları yaşadık. Bir tarafta milyarlarca lira, 85 milyon rızkı seçimlerde harcanırken biz kendi cebimizden, kendi imkanlarımızla bir seçim kampanyası yürüttük. İnsanlar kışkırtıldı. Hani nerede bugün terörle ilgili bir konuşma var mı? Ama o senaryo 3 ay için Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları tarafından yazılmış ve çirkin bir şekilde oynanmıştı. Ekonomi konuşulmasın, yoksulluk konuşulmasın, hukuk konuşulmasın. Sıfır terörle aldıkları bir ülkeyi terör yuvası haline getirenler kendi yarattıkları terör canavarıyla 85 milyonu tehdit ettiler. Ve bu şartlarda seçime girdik. Ve sonucunda eleştiriler var, ben kabul ediyorum. Tüm basındaki arkadaşlarımız, seçmenlerimiz eleştirecektir. Derin bir üzüntü halindeyiz. Ben de üzülüyorum. Tüm seçmenlerimiz de üzülüyor. Ama her türlü eleştiriye açığız. Hakaret asla. Burada bir sorumluluk varsa benim de sorumluluğum var. Digor İlçe Başkanı'nın da sorumluluğu var. İstanbul İl Başkanı'nın da, Mersin İl Başkanı'nın da herkesin beraberce bir sorumluluğu var. Genel Başkanımızı tabii ki eleştirebilirsiniz. Ama televizyon kanallarından çıkıp da hakaret etmesine hiçbirimiz izin vermeyiz. Tüm sorumluluğu ona yükleyerek hakaret etmelerini, tehdit etmelerini asla izin vermeyiz. Basın tabii ki eleştirecek. Tabii ki konuşacak. Tabii ki soru soracak. Ama bizim içimizi, vicdanımızı, Türkiye'nin vicdanını acıtacak davranışlarda bence bulunmamalılar. Genel Başkanımız seçimden sonra kurultay sürecini başlatmıştır. Mahalle seçimleri 3 Temmuz'da başlıyor. Ondan sonra ilçe kongreleri yapılacak, il kongreleri yapılacak, büyük kurultay yapılacak. Ve değişimin önünü açıyorum diyen bir genel başkanımız var. Ve burada her şey konuşulacak. Yani ideolojik, eylem, söylem, parti programı, örgütlerin durumu, hepsini burada konuşacağız. Tabii ki bir öz eleştiri, tabii ki değiştirmemiz gereken birçok birçok konu olacak, tüzük ve program dahil olmak üzere.
O yüzden kurultay var. Seçimden önce kurultay süreci tamamlanacak. Kurultayımız yapılacak. En yüksek karar alma merci olan kurultayımızda her şeyi tartışacağız. Bu sebeple eleştiriye evet, tartışmaya evet, konuşmaya evet ama haksız ve hakaret eleştirilere ve hakaretlere lütfen, lütfen bir dakika diyorum. Sorumluluk varsa ben de sorumluluğu alıyorum. Arkadaşlarımız da alıyor, il ilçe başkanlarımız da alıyor. Bir bütün olarak alıyoruz. Bir bütün olarak bazı şeyleri tartışmamız lazım. Tek kişi genel başkan üzerinden yapılacak bir tartışma bizi çok farklı bir noktaya götürecektir. Ekrem Bey'in görüşmesini bugün olduğunu biliyorum. Görüşmeden sonra gerek genel başkanımız gerek Ekrem Bey bir açıklama yapacaktır. Çünkü görüşmenin içeriği ve sonucu hakkında benim bir bilgim yok.
Yani bütün bahsettiğiniz işte parti örgütler, parti öz eleştiri, işte parti tüzüğü, bunların hepsini konuşacağız. Herhalde Ekrem Bey ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşması bu minvalde olmasa gerek. Yani bir adaylık çıkışı var Sayın İmamoğlu'nun. Hemen öncesinde bırakması yönünde mesajları var Sayın Kılıçdaroğlu'na. Ve bu üçüncü görüşme galiba, yanlış hatırlamıyorsam seçimlerden sonra. Dünkü Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına rağmen bu görüşme gerçekleşiyor. O anlamda dikkat çeken bir görüşme, onun için söylüyorum.
Şunu söyleyeyim, tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye içinde 85 milyon içinde bize oy veren vermeyen tüm seçmen içinde önemli bir güvence. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu üzüntüden, bu tartışmadan bir an önce çıkması ve Türkiye'nin sorunlarına yönelmesi gerekiyor. Türkiye'nin çok mühim sorunları var. Bakın gerçekten çok büyük, önemli sorunlarımız var ve bunları göreceğiz zaten. Ama şunu söyleyeyim. Ekrem Bey, Özgür Bey ya da partinin birçok değeri tabii ki aday olmak isteyecektir. Bu en doğal haklarıdır. Bunun da yeri kurultaydır. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Sayın Genel Başkanımızın da hiçbir sıkıntısı yok. Sayın Genel Başkanımız ben demiyor burada. Partiyi, gençleri, bize milyonlarca oy veren genç kardeşlerimizi bu partiye kazandırmak, belki ilçe, il, parti yönetimlerini almak istiyoruz. Yani bu kader birliğini, 5 yıllık bu muhalefet sürecini beraber yürütmek istiyoruz. Dediğim gibi ideolojik olarak, söylem olarak, eylem olarak birçok konuda farklı farklı davranmamış yönde uyarı ve sandıktan gelen bir tespit var. Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. İdeolojik olmayan bir tartışmayı sadece kişi üzerinden yürütürsek hata yaparız. O yüzden her şeyi bir bütün olarak tartışmak zorundayız. Eğer yanlışları doğru tespit edip Bu noktada gerekli müdahaleleri yapmazsak bir seçim daha yaşayacağız. Yerel seçim var. O yüzden ben bu görüşmelerin kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu görüşmeler devam etmeli, tartışmalıyız, konuşmalıyız ve en doğru olanı bulmalıyız. Ama şunu söyleyeyim, ilçelerde de, illerde de, birçok yerde de genç, yeni, dünyaya farklı bakan, bizim gibi düşünen ama daha hareketli arkadaşlarımızın ilçe, il yönetimlerine kurultay delegesi olarak Türkiye'nin karşısına çıkacağını umuyorum. Benim de muradım o. Yenilik, yenilikse bunu üyelerden başlayıp en tepeye kadar yapmalıyız. Zaten genel başkanımız da bunun önünü açtığını, yeniliğin arkasında olduğunu net bir şekilde söyledi. Tabii de şu var, burada 20 dakika konuşuyoruz. Sadece bir cümle alınıyor. Yani yenilik istedi, tepeden tırnağa bir değişim. Sadece bu alınıyor, gitsin dedi. Ben bu da beni çok üzüyor. Çünkü konuşmanın bütünlüğü çok önemli. Benim söylediklerimden ne yazacağınızı belirlemek benim haddim asla değil. Çünkü her hafta belki bu toplantıyı yapacağız. Her türlü düşüncenize, yazınıza, beni eleştiren yazılara da son derece tahammülüm var. Ama bin cümle üzerinden bir cümleyi alıp, hele hele onu videolaştırıp, bunu da dedi deyip Twitter'ın böyle ya da sosyal medyanın en üst köşelerinde bulunmamızı sağlamak da farklı bir şey. Biz değişimi, yeniliği, bir seçimde derin üzüntüyü, her şeyi görüyoruz ve bunu çözmek için de yazın hepimiz Anadolu'nun yollarını tutup partimizle dediğim gibi Kars'tan Edirne'ye kadar konuşup en doğruyu bulacağız. Teşekkür ediyorum.